Bak şimdi son günlerde sosyal medyada annesi operatöre kızımı vermem deyince şeklinde videolar görüyorum. Artık bu iş çığırından çıktı. Buna artık benim bir müdahale etmem lazım. Ya operatörden daha iyi eş, daha iyi aile babası var mı Allah aşkına? İşte operatöre neden kız verilmesi gerektiğini 3 maddede anlatıyorum. 1. Her anne baba kızının varlıklı bir ailede olmasını ister, değil mi? Pahalı arabalar, konforlu bir yaşam. Operatör abimizin altındaki makine binlerce euro değerinde, öyle TL ile ML ile hesaplanmaz. Bir Ferrari değil belki ama tonlarca ağırlığında ve ultra pahalı makinelerle geziyorlar. 2. Operatör abilerimiz makinasına aşık aşık. Makinasını süsler, onunla video çeker, ona var ya gözü gibi bakar. E peki böyle makinasını seven bir adam ailesine nasıl davranır? Orasını artık siz düşünün. Ailesine tapar tapar. 3. Operatörlük mesleği altın bir bileziktir. İsterse her yerde iş bulur, isterse kendi işinin patronu olur. Düzgün çalıştı mı paraya para demez. Geleceği de parlaktır. E daha ne olsun ya? Operatör abiler, bu videoyu her yerde paylaşın. Paylaşın ki değeriniz anlaşılsın.